Bir şey soracağım. Ya Necmi ölmezse ya benim onu banyoya kilitlediğimi söylerse ne olacak?
Öyle bir şey cesaret edemez. Kendi oğlunun böbreğini sattı. Bizim de bunu bildiğimizi çok iyi biliyor. Ömür boyu hapisten çıkamaz.
Bir yanım gebersin diyor.
Bir yanında Yusuf.
Evladını yalnız bırakmazsın diyor işte. Ama ona kıyanların yanına bırakmayacağım. Bırakamam. Buraya yazıyorum.
Emniyete gittiğimiz zaman son gelişmeleri öğreniriz. Müdürün odasına çıkartacağım seni. Sen şu an sadece bu işten nasıl sıyrılırsın ona odaklan. Şimdi baştan geçelim. İfade verirken tutarlı olmamız lazım ikimiz. Ne diyorduk söyle bakayım.
Günlerdir oğlumun başında hastanedeydim. Çok yorulmuşum. Biraz uzanayım dedim. Uyuyakalmışım. O sırada eşim eve gelmiş, duşa girmiş, kapıyı da arkadan kilitlemiş.
Necmi Bey'le Ceylan Hanım'ın oğlunu organ mafyasından kurtarmıştım. Çocuğun durumunu merak ettim. Sormak için evlerine uğradım.
Necmi elektrikler kesildikten sonra banyodan çıkmış. Sanırım kapıyı açmaya çalışmış ama açamamış, düşmüş, başını vurmuş. Meğer bizim şofben gaz kaçırıyormuş, hiçbirimiz fark etmemişiz şimdiye kadar. Sağ olsun Ferhat Bey gelmiş de ben de kapıya uyandım.
Tam zamanında uğramışım. Eve girdiğimde çok yoğun bir gaz kokusu vardı. Kokunun banyodan geldiğini fark ettim. Kapısını denedim, içeriden kilitliydi. Açılmayınca omzumla kırdım. İçeri girdiğimde Necmi Bey kafasını çarpmış, yerde baygın bir şekilde yatıyordu.
Buyurun. Oo Ferhat, hoş geldin.
Ceylan gel. Müdürüm. Ceylan Hanım, Yusuf'un annesi. Müdürümüz Edip Bey, tanıştırayım sizi.
Memnun oldum.
Ben de. Buyurun oturun.
Sağ ol müdürüm. Bizim olayın faillerinin son durumunu merak ettik. Gelip size sormak istedik. Hem Ceylan Hanım da sizin ağzınızdan duysun istedim.
Ferhat'ın yakalayıp odaya kilitlediği o iki adamı zaten gözaltına almıştık. Onları sorgulayıp konuşturduk. Sonra organ mafyasına operasyon düzenledik. Elebaşlarını yakalayıp adalete teslim ettik. Ayrıca Ferhat Bey'in o deşifre ettiği hastaneyi de mühürlettik.
Allah sizden razı olsun. Başkalarının canı yanmasın.
Ufaklık nasıl?
İyileşecek inşallah.
Maşallah. Allah acil şifalar versin.
Sağ olun.
Amin. İnşallah. İyi olacak.
Müdürüm biz seni fazla tutmayalım. İfade için gelmiştik. Senden dinleyelim istedik olayı. İzinle kalkalım.
Kolay gelsin.
Buyur Ceylan. Sağ ol müdürüm.
Biz teşekkür ederiz Ferhat.
Estağfurullah.